Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar patateste ilk boğaz doldurmasını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar patatesi e, bir Mayıs'ta ekmiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patateslerimiz hepsi güzelce çıktı. Boylandı. Hiç boğaz doldurması yapmadık. İlk boğaz doldurması yapacağız arkadaşlar. İlk boğaz doldurması arkadaşlar ne zaman yapılır? Patates şöyle topraktan şöyle bir karış böyle bir karış olduğu zaman işte yirmi santim falan olduğu zaman ilk boğaz doldurması yapılmalıdır. Bundan bir ay sonra da ikinci boğaz doldurması yapılır. Arkadaşlar boğaz doldurmasının çok önemlidir. Çünkü verim için çok önemlidir. Yüksek verim için boğaz doldurması yapmaz isek patates olur mu? Olur ama az olur. Boğaz doldurması yaptığımız zaman arkadaşlar, boğaz doldurması yaptığımız zaman bu boğazda kal, boğazı toprakla kapattığımız zaman oralarda yeni saçaklar oluşacak, yeni kökler oluşacak. Böylelikle e, yeni patatesler oluşmuş olacak. Arkadaşlar boğaz doldurması nasıl oluyor? Etraftaki toprakları böyle biriktireceğiz. Birazdan e, görselde de göreceksiniz. Dolduracağız arkadaşlar. İlk boğaz doldurmasını yapacağız şimdi birazdan. Evet arkadaşlar. Patateslerimiz iyi durumda görünüyor. Hiç sulama yapmadım yağmurlar sayesinde. Şu şekilde arkadaşlar. Etraftaki toprakları alıp etrafına biriktireceğiz arkadaşlar. Deve sırtı gibi yapacağız. Hem bu taraftan hem bu taraftan toprakları alıp böyle etrafına biriktireceğiz ki oralarda da yeni e, patatesler oluşsun, yeni saçaklar kökler versin diye. Yalnız ben şu malçları önce altından kaldıracağım galiba. Malçlar bana engel oluyor. Malçları kaldırıp o şekilde dolduracağım arkadaşlar. Malç vardı benimkinde çünkü. Evet arkadaşlar, daha önce yapmış olduğum, ekimde yapmış olduğum malçlamayı kaldırdım. Toprakta daha iyi nüfus etsin diye, şu kökler daha iyi kapansın diye malçları o yüzden kaldırdım. Sonra yine etrafına malç yapabiliriz. Şu şekilde patatesi alttaki şeye kadar doldurup gideceğiz. Şu şekilde arkadaşlar etrafını.
Otları da ayıklarsak iyi olur. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde yapılıyor boğaz doldurması. Şurada da yaptıktan sonra şöyle bir kanal gibi bırakacağım ki sularken de salma suyunu oradan vereceğim. Sulayacak olursam. Hiç sulamadım daha henüz. Şu şekilde arkadaşlar doldurumunu yapıyoruz şöyle. Bundan bir ay sonra da yeniden boylanacaktır zaten. Bir yirmi santim daha atar bu şimdi bir ay sonra. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir ay sonra zaten bu bir ay sonra zaten arkadaşlar bu biraz daha bir yirmi santim daha boy atar. O zaman bir boğaz doldurması daha yaparız ve bırakırız artık. İki defa boğaz doldurması yapmamız yeterli arkadaşlar. Şu şekilde doldurduk arkadaşlar. Bakın etrafını toprakla kapattık ki daha iyi kök olsun, daha çok patates olsun diye arkadaşlar. Boğaz doldurması patates de önemlidir. O yüzden bunu aksatmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.